Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar geldim. Bayağıdır yoktum arkadaşlar. Şimdi ben Becklespinax incelemesi çekecektim. Bildiğiniz gibi en son Huayangosaurus incelemesini çekmiştim. Ondan sonra bir iki ay falan yoktum. Nedeni de şu, sınavlar falan vardı. Çok yoğundum. Şimdi sömestrde çekmeye karar verdim arkadaşlar Becklespinax'ın incelemesini. Herhalde bundan sonra büyük ihtimal Spinosaurus inceleyeceğim. Hammond Collection Spinosaurus inceleyeceğim bundan sonra. Şimdi arkadaşlar, benden çok istediğiniz Becklespinax'ı incelemeye başlıyorum. Bu arada bu Türkiye'ye gelmeyen bir mal. Yani arkadaşım bana bunu Almanya'dan aldı. Çok da istediğim bir figürdü. Bayağıdır, bayağı bir istiyordum. Türkiye gelir diye bekledim ama gelmedi. Çok üzüldüm, hayal kırıklığına uğradım. Neyse, arkadaşım sağ olsun Almanya'dan getirdi. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu Becklespinax Jurassic World Chaos Theory serisinde oynamıştım. Bu Chaos Theory dizisini izleyenler var mı? Aranızda izleyen var mı bilmiyorum ama ben izledim, bayağı da iyi. 4 sezonda bitirdim. Neyse. Şimdi önce bir figürün kendisini inceleyelim. Bakın, gördüğünüz gibi Becklespinax arkadaşlar. Şurası Spinosaurus'a benziyor. Şu yelpaze gibi. Şurada şey var bu arada. Diken mekanizması var. Böyle ağzını havaya kaldırdığınızda şey oluyor yani. Şuna bastığınızda, yani havaya kaldırdığınızda dikenleri açılıyor. Aşağı indirdiğinizde mekanizma kapanıyor yani. Bu diken mekanizmasını bayağı iyi, iyi yapmışlar. Ben sevdim ya bu figürü bayağı. Şimdi bir hareketlerine bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 yeri oynamış. Bak şunlar da 8 9 10 11 12 13 14. Ya da bunlar birlikte 8 falan ediyor yani. Yani bir tane sayıları bilmiyorum ama herhalde 14 ya da 8. Ben bunu 8 olarak sayıyorum çünkü zaten bir tane olması gerek. Neyse. Şimdi ses özelliklerine bakalım. 1 2 3 4. Bu arada bunun şöyle bir özelliği var. Ses böyle kafasını yukarıya kaldırdığınızda farklı ses çıkarıyor. Aşağı indirdiğinizde de farklı ses çıkıyor. Yani ses mekanizması bile farklı. Şimdi yukarıdaki şeyine bakalım bir de. Kaç ses çıkarıyormuş. 1 2 3. Sanırım 3 ses çıkarıyor arkadaşlar. Bu arada şurada da şey var. Kart okuyucusu var. Burada bunun oyunu var. Bunu açıyorsunuz burada. Açıyorsunuz. Sonra işte dinozorun kendisi açmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, Almanya'da nereden, arkadaşım bana bunu Almanya'da nerede aldı diye sorarsanız Almanya'nın bir tane Müller diye bir tane oyuncak mağazası varmış. Hatta orada birkaç Hammond Collection varmış ama ben bunu seçtim. Çünkü bir farklılık olsun istedim. Hep aynı şeylerden almak istemiyorum. Bu biraz farklı. Acaba bu Türkiye'de birisinde var mıdır arkadaşlar? Varsa bana söylesin. Haberiniz olsun yani. Yani varsa bana söylesin. Bende var ya. Aşırı iyi bir figür arkadaşlar.
Bir dakika şöyle bakalım bir. Başka detay eksikliği var mı? Şimdi daha da detaylı inceleyelim figürün kendisini. Şöyle bakın, kafası kırmızı, şu şuraları da makyaj yapmış gibi. <laughs> Öyle bir tipi var harbi ya. Niye buranın kırmızı oğlum senin? Herhalde bir şey yemiş, onun kan lekesi mi ne? Bakın şöyle. Gözü bayağı fena ya. Gözü bayağı iyi olmuş. Çok güzel ya. Vallahi harbi diyorum. Çok sevdim ben bu figürü arkadaşlar. Bu arada arka plan var artık, haberiniz olsun. Yani bu arka planı iki yeni dinozor almıştım. Onların incelemesini yakında çekeceğim. Yakında ama kutulu hali değil. Bunu da kutulu halini çekmedim. O yüzden kutusuz halini çektim bunun da yani. Lütfen bana kızmayın kız. Ben varsa da özür dilerim. Şimdi bir dakika, dişleri sert plastik. Sert plastik yani dişleri. Küçük çocuklar bunları alabilir. Şimdi birkaç dinozorla kıyaslayacağım. Bunun serisinde iki dinozor vardı. Mapusaurus ve Bajadasaurus. Bilen var mı bilmiyorum ama bence onlarda sizde o ikisi de varsa biliyorsunuzdur. Şimdi bir önce Mapusaurus'a kıyaslayalım. Mapusaurus geliyor. Evet, Mapusaurus geldi arkadaşlar. Bunun da incelemesini çekebilirim istiyorsanız. Kutular değil ama istiyorsanız inceleyebilirim. Kurbağaya benziyor. <laughs> Neyse şimdi bu boylarını kıyaslayalım şöyle. Dur hatta şurada olsun ya şu. Valla Mapuso... Valla bir dakika şöyle yapalım. Pek göremediniz siz. Heh. Tamam. Mapusaurus yanında biraz küçük duruyor. Bakın şöyle göstereyim size. Mapusaurus yanında böyle duruyor. Bence biraz Mapusaurus yanında küçük duruyor. Genç çocuk gibi duruyor. Kalıyor. Bu biraz daha yetişkin gibi. Allah. Kırmayalım şimdi. Almanya'dan yani bunu Türkiye'de bundan bulamazsınız bu arada. Şimdi öbür figürle kıyaslayalım. Al. Nerede o? Altta bir yerdeydi. Ha. O alt tarafta. Ah. Şimdi bunun incelemesini çekmiştim. Hatta 3 tane dinozor figürü açmıştım. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şimdi Bajadasaurus'a kıyaslayacağım boyunu. Bunu bence biliyorsunuz, incelemesini çekmiştim. Bayağı da sevdiğim bir figürdü. Sauropodgillerden. Şimdi şöyle bakalım. Yukarıdan bakalım. Siz göremiyorsunuz. Az boynunu indirsin bu da. Bakın böyle gözüküyor.
O da böyle yani. Becklespinax arasında böyle. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi Spinosaurus Hammond Collection Spinosaurus incelemesini çekeceğim mutlaka. Bayağı da iyi bir figür bu arada ya. Ben de şu an duruyor rafın tam şurasında, en üstünde. Gösteremem şu an. Çünkü çok fazla dinozor var ya. Neyse. Bunun gibi başka incelemesini çekmemi istediğiniz dinozorlar varsa yorumlarda yazın. Çekerim onları da. Alırım çekerim yani. Neyse, bugün de bu kadar olsun. Hoşçakalın ve bay bay.